Herkese selamlar, nasılsınız? Bugün yine bu kanalda bir saat incelemesiyle karşınızdayım. Bugün Casio inceleyeceğiz. Casio'nun son dönemde çıkardığı en efsanevi modellerden bir tanesi. Ee, bu, o da şu. E A bin iki yüz serisi. Bu çelik kordonlu olan E A bin iki yüz W H D diye geçiyor. Şimdi geldi, açmadım kutusunu, beraber açacağız. Bu bir World Timer. beş ülkenin saatini gösterebiliyor. Ee, daha önce Casio'nun da bunun bir Citizen'in bir modeli vardı. Star Wars serisi gibi. Bu biraz ona benziyor. Böyle, böyle bir kutuda geliyor. Yani şöyle plastik vesaire güzel bir kutuda geliyor. Ee, kullanım kılavuzları burada. Şöyle şurada dursun. Kullanım kılavuzu bir tane ama bayağı kalın. Şöyle kitapçık gibi. Modül no bilmem ne diye böyle yazıyor. Uzun uzadıya özellikleri burada yazıyor. Özelliklerini zaten çok da hani zor olmasa gerek. Bir garanti kağıdı ama hiç bozulacağını sanmıyorum zaten. Böyle bir poşetle geliyor. Bu da böyle standı. Hani al standına koy diye. Şurada bakalım etiketinde neler yazıyor bize. on yıl pil ömrü diyor. yüz metreye kadar su geçirmezlik, dünya saati ve L E D ve ekran aydınlatması varmış. Buna illüminatör müydü bu acaba? İllüminatör diyorlardı önceden buna. Saati şu anda çıkardım. Vallahi şeyi filan, şu kordonu filan kalın. Hani önceden Casio'nun bu tarz saatlerinin bu, e, bileziği, kordon ol-, yanlış oldu. Bileziği bu kadar kalın ve kaliteli hissettirmezdi. Hatta bakın şu plastik şey bile var üstünde. Şöyle hani, e, biraz daha üst kalite, daha pahalı saatlerde olan bir şey, buraya koyarlar bunu. Ya da aldığımızda çıkartmış mı oluyorlar bilmiyorum. Böyle çıkarttık bunu da. Ekranında da şöyle bir naylon var. Bunu da çıkartalım. Şöyle göstereyim size. Naylonu da çektik, çıkarttık. Evet. Şöyle şu açıdan gayet hoş bir saat. Size birazcık daha yakından göstermeye çalışayım şimdi. Böyle bir arayüzü var. Bıt, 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 bıt. En sonuncusunda bıt sesini veriyor. Ee, illüminatör değil, L E D aydınlatma. Şu yandan sarı aydınlatma. Şuradan görüyorsunuz. Ama güzel aydınlatıyor ekranı. Şöyle bir karanlığa doğru götüreyim bir. Bakalım. Evet. Ha bir dakika. Hem sağ hem soldan iki noktadan sarı aydınlatması var. Işığı birazcık şöyle götüreceğim. Daha karanlıkta siz de görün onu. Biraz farklı bir şeymiş. Bakın şimdi. Hem sağdan hem soldan aydınlatıyor. Gayet güzel. Birazcık ışığı getirelim. Evet.
Şimdi saatin üstünde World Time yazıyor. Ya biraz oyuncaksı bunlar. Hani böyle böyle şeyler yazması ama saatinde illüminatör diyor ama illüminatör böyle olmazdı önceden. Yani alttan komple aydınlatırdı. Ee, ama bunda böyle yazıyor. Saati ayarlı gelmedi. on iki elli altı P M diyor. Şu anda burada saat kaç? Bakarım birazdan. sekiz civarında bir şey herhalde. Ee, böyle bir durumu var. Şimdi arkasına baktığımız zaman şu şeyini de bir çıkartayım. Bileziğini de bir açalım. Şuradaki kartonu da çıkarttım. Bunu da alalım. Bu da böyle işte iple bağlamışlar. Bu zaten hep olur. Casio saatlerdeki fix tanıtım kartonu. Bunu da çıkarttık. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Yani bu bileğime göre muhtemelen büyük. Şurada var etiket. Buradan da çıkartalım. Bileğim yani benim kalın ama yine de büyüktür herhalde. Çünkü küçük get göndereceklerini zannetmiyorum. Şimdi bir takalım. Bir de bunun baklasını ayarlayacak malzeme de yok yanımda ama bir takalım. Hafifliğine falan bir bakayım. Evet. Büyük geldi de. Yani şöyle bir bilekte duruşu var ki benim bileğim kalın. Öyle devasa durmadı. Ama güzel yani. Dev gibi durmasa da. Yani şey çok da küçük bir saat değil ama hani küçük bileklere de olur mu? Olabilir. Çok da öyle kötü bir durum yok. Şuradan hemen bileziği çıkartalım. Bilezik kalitesi öyle ağım şahım mükemmel değil. Şurada Casio yazıyor. E, neye göre ki? Hafif yani. Zaten ucuz bir saat. Bu otuz dolarlık bir saat bu arada. Türkiye'de iki bin liraya satıyorlar ama bakmayın yani. otuz dolarlık bir saat bu. İşte bin lira, bin iki yüz lira etmesi gereken bir saat normalde. Ee, en ucuz alabileceğiniz saat dört yüz beş lira olduğunu, düşün, olduğunu düşünürseniz bu baya baya kaliteli bir saat şu anda. Bunun baklalarını çıkartmak için nereden çakıyoruz çiviyi diye ben de bakıyorum şu anda ama göremiyorum. Onu bakarım kitapçığından bu baklalar nasıl çıkıyor. Bir bakla çıkardım mı benim bileğime olacaktır. Kasa plastik tabii ki. Hani metal gibi göründüğüne bakmayın. Şurada zaten plastik ayrımı var. Ee, arkasında modeli yazıyor. Hemen şöyle bir fonksiyonlarına beraber bir bakalım. Şurada dünya saatini gösteriyor. Saniyeler atıyor burada. Saniyede atıyor. Evet. Şurada görebilir misiniz? Şöyle göstereyim. Şurada saniye var. Bakın atıyor yukarıda. O çok güzel. Saati gösteriyor. Burada bir, bir saat ileri bir saat yok. on iki elli sekiz. on iki elli sekiz aynı saati gösteriyor şu anda. Dünyanın da şurada işte neresi karanlık neresi aydınlık burada onu gösteriyor. O da güzel bir özellik. Ee, üç elli dokuz alarm off, timer off, stopwatch off. Thursday dördüncü ayın on beşi. Bu komple yanlış saat bu arada. <laughs> Şimdi buradan U T C, U T C saatleri de ayarlayabiliyorsunuz. Dünya saati olduğu için.
Lisbon, London. Buradan değiştiriyorsunuz bakın saatleri. Hangisini istiyorsanız böyle ayarlanabiliyor. Şu anda ben bastıkça değişiyor. China, Moskova, Lüksemburg. Bakın şurada da o, e, yani ben onu seçtikçe haritanın üzerinde de şey değişiyor. Nere-, bölgenin neresi olduğunu gösteriyor. Yani siz evinizi bilmiyorsanız böyle basarak bak mesela şimdi yukarı şeye çıktı. Daha böyle bir Rusya'yla alt tarafa doğru gitti. Şuradaki şeyler oyuncak gibi çok güzel yapmışlar. Tak değiştirdikçe burası da değişiyor. Çok güzel. Burada saatler var. Onları orada ayarlayabiliyorsunuz. Hangi ülkenin saatini isterseniz. Timer var. Stopwatch var. Burada saat var. Ben kendi saatimi kendime göre ayarlayacağım. Burada da ikinci saatimi gösterebilirim. Böyle bir saat. Bu saatin olayı hani birazcık, e, bu klasik olacak bir saat. Bilmiyorum ne kadar üretecekler bunu. on yıl pili gidiyor falan. Buna çok modifikasyon da yapıyorlar. Yani şu ekranda bayağı net gözüküyor. Yani camı çok net gözüken bir cam. Muhtemelen bu Casio'nun yine plastik tabii ki de mineral plastik bir camından bir tanesi. Böyle fütüristik gözüken çok hoş bir saat. Ben beğendim. Koleksiyonumda olsun istiyordum. Takarım da bu saati arada. Zaten Casio dijital saatlere karşı da bir merakım var. on yıl pil ömrüyle, dünya saatiyle, dünya haritasının önünde hani hangi bölgede olduğunuzun ayarını yaparak gösterebileceğiniz. Şurada şöyle bir çizgili üst bölüm var. Orada herhangi başka bir şey yazıyor mu diye bakıyorum ama orada bir şey yazmıyor. Böyle bir düz çizgi var yani sadece orada. Muhtemelen bir anlamı vardır. Onu da kitapçığını okuyup incelerim. Ama temelde dünya saatleri, e, alarm, yani şey var işte kronometresi var. Şu dünya saati, bu alarmı kapalı. Timer, işte bu başlatalım timer'ı. Geri sayıyor. Timer'ı şurada saniye salise gibi bir şey var. Şurada saniye var bakın. Timer bu. Sıfırlayalım timer'ı. Nasıl sıfırlayacağız? Sıfırladık. Stopwatch, kronometre zaten bildiğiniz, o nasıl çalışıyor onu da göstereyim size. Şöyle göstereyim. Normal yukarıda salise, saniye, dakika, saat diye giden bir kronometresi var. Tabii F doksan birlerde falan burada saniye, dakika, salise, saniye, dakika olur. Burada saate kadar çalışıyor. Başka da bir şey yok. Şurada zaten Thursday dördüncü ayın on beşi diye gösteriyor. Bunlar da böyle. Ekran böyle biraz daha iyi gözüksün diye şöyle bir hareket yaptım şimdi. Şöyle yapalım. Evet. Yani ekrandaki mevzuyu da görün. Saat. Saati buradan bak değiştirdikçe şu yukarıdaki haritaya bakın. Siyah alanda değişiyor. Sydney. Neredeysiniz artık ona göre o bölgeyi seçiyorsunuz. O siyah bölgelerden birinde. U T C mi? Alarm. Alarmda bir tane yok bu arada, onu da göstereyim.
Alarmda iki, üç, kaç tane olmuş alarm? beş tane alarm ayarlayabiliyorsunuz farklı. Bu da güzel bir özellik. Timer böyle, stopwatch böyle. Evet. Casio'nun bu, e, yani artık meşhur olmuş modeli diyelim. Şöyle arkasında kitapçığındaki modeline bir kez daha size göstereyim. Gösteremiyorum. Nerede ki? Nereye gittin sen? A E bin iki yüz W H D bir A V D F modeli bu. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Buraya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.